Metnul Varakat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Tebareke ve Teala'nın izniyle kardeşlerim, bu dersimizde kelime kelime varakat derslerimizin 7. dersini yapacağız. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bana en güzel şekilde anlatabilmeyi, siz kardeşlerime de en güzel şekilde idrak edebilmeyi nasip ihsan buyursun. Allahümme amin. Bugün ders yapacak olmuş olduğumuz metnimizi okuyalım. فَالْوَاجِبُ مَا يُثَابُ عَلَى فِعْلِهِ وَيُعَاقَبُ عَلَى تَرْكِهِ. فَالْوَاجِبُ vacip. Ma şeydir, yuthabu sevap kazanılan, ala fi'lihi amel edildiğinde ve yuakabu ceza gerektirir, ala terkihi terk edildiğinde terki üzerine. Toplu cümle olarak ifade edersek kardeşlerim, fel vacibu ma yuthabu ala fi'lihi ve yuakabu ala terkihi. Vacip amel edildiğinde sevap kazanılan, terk edildiğinde ise ceza gerektiren şeydir. Fel vacibu, buradaki fa kardeşlerim faul fasihadır. El vacibu kelimesi müptedadır, merfudur. El vacibu kelimesi müfrettir, cem'isi vacibattır. Ma haberdir, ref mahallinde sükun üzere mebni isimdir. Yuthabu meçhul muzari fiildir. Ala fi'lihi, ala harfi cerdir. Fi'l ismi mecrurdur, mudaftır. Buradaki ha zemiri cer mahallinde kesra üzerine mebni zamirdir ve mudafun ileyhtir. Fi'l kelimesi kardeşlerim müfrettir. Cem'isi ef'alundur. Vav atıf vavıdır. Yuakabu meçhul müzari fiildir. Malum mazisi akabe fiilidir. Akabe fiili müteaddi ve salimdir. Akabe yuakibu ikaben ve muakabeten ve ukubeten şeklinde tasrif olunur. Ala terkihi, ala harfi cerdir. Terkihi ismi mecrurdur, mudaftır. Buradaki ha zemiri yine cer mahallinde kesre üzerine mebnidir. Mebni bir zamirdir. Mudafun ileyhtir.
Toplu cümle olarak ifade edersek kardeşlerim, vacip amel edildiğinde sevap kazanılan, terk edildiğinde ise ceza gerektiren şeydir. Vacip kelimesi kardeşlerim lügat olaraktan yerine getirilmesi gerekli olan şey demektir. Müellif rahimullah vacibin istilahi tanımı hakkında vacibi resmederek, yani hükmüyle yapılması ve terk edilmesi halinde ortaya çıkacak olan etkileriyle tanımlamıştır. Bu tanımda söylemiş olduğumuz üzere ma yuthabu ala fi'lihi ve yuaqabu ala terkihi, amel edildiğinde sevap kazanılan, terk edildiğinde ise ceza gerektiren şeydir. Kardeşlerim, vacibe farz ve lazım da denmektedir. Tanımımıza göre kardeşlerim, vacip işlendiğinde sevap alınan şeydir. Terk edildiğinde ise cezayı gerektirir. Ancak buradaki azap kardeşlerim, yani buradaki azabın söz konusu olması affın olmayacağı ve vacibi terk eden her mükellefin istisnasız olaraktan cezalandırılacak olmuş olduğu manasına gelmez. Zira Rabbimiz Subhanahu ve Teala ayet-i kerimesinde bizlere şöyle buyurmaktadır. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalike limen yasha. Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bundan, yani şirkten daha hafif olan günahları ise dilediği kimseler için bağışlar. Bu sebeple kardeşlerim diyoruz ki günah sahipleri Allah Subhanahu ve Teala'nın dilemesindedirler. Şirkin dışındaki günah sahipleri Allah Subhanahu ve Teala'nın dilemesindedirler. Dilerse şirk dışındaki günahları Rabbimiz Subhanahu ve Teala bağışlar. Dilerse hak etmiş oldukları kadar günah sahiplerini, yani farzları terk edenleri, haramları işleyenleri cezalandırır. Vacibin hükmü demiş olduğumuzda da kardeşlerim, vacip tanımda da geçmiş olduğu üzere kendisiyle amel edene sevabın, terk edene ise af ihtimaliyle birlikte, af olunma ihtimaliyle birlikte azabın olmuş olduğu, azabın gerçekleşecek olmuş olduğu bir hükümdür. Vacip, namaz ve zekat gibi kati naslarla sabit olan şer'i bir hüküm olmuş olduğunda onu inkar eden kafir olur, dinden çıkar. Evet kardeşlerim, vacibin tanımı hakkında bu dersimizi itibariyle söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle bir sonraki dersimizde yine hükümler konusundan devam ederekten derslerimizi işleyeceğiz. Allah Subhanahu ve Teala bizlere bu derslerimizi hayırlı ve mübarek kılsın. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.